I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it.
Bak Bera'yla nereye geldik?
Çiçek.
Çiçeklerin arasına geldik.
Evet.
Aşkım bak rengarenk çiçekler var burada. Bak görüyor musun? Bak burada. Rengarenk.
Çok güzel.
Hı?
Çok güzel.
Bu mu? Bu ne? Dikenli mi aşkım bu? Ha bu batmıyor.
Bu
Bu ele batmıyor.
Bu.
Ha, yağmur da yağıyor. Evet Bera. Sen diyordun şemsiye almıyor, almayalım. Bak aşkım çok var. Görüyor musun? Evet. Güzel mi?
Güzel.
Evet. <laughs> Bak burada rengarenk var. Bera yeşili çok seviyor bu yüzden. Sıkıntı olmaz değil mi hocam? Gel.
Bu bu bu.
Bak burada da güller var aşkım. Bak burada güller var. Bak görüyor musun?
Git.
Gül gül.
Git.
Koku veren güller var ya aşkım. Gel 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 fazla gitme, fazla gitme Bera. Bak sen koku var, koku var. Nasıl?
Çok
Siz de koklayın arkadaşlar. <laughs> Bera'yla keşife çıktık. Bakalım hoşumuza giden bir bitki falan varsa alırız yani, evde büyütürüz. Değil mi Bera? Küçük falan varsa alırız kendimize. Evde büyütülür yani. Değil mi? Bak bunlar da tatlı. İnsanlar burada yetiştiriyor yani. Bak. Nasıl ama? Aa, bu ne? Bak. Bir tane kurbağa. Kurbağa aşkım bak. Burada kurbağa.
Kan
İsmi ne?
Kan
Kanka.
Kan
Sizin orada yemek mi?
Hayır.
Sizin orada yiyiliyor aşkım, ben gördüm.
Hayır.
<laughs>
Kim yemek?
Laos.
Yok.
Bitti mi?
Yok bitti.
Tamam. <laughs> Bak yağmur da yağıyor aşkım. Bera.
Ne?
Bak bu ağaçlar güzel. Görüyor musun?
Gel.
Gidelim mi?
Gel.
Aa bu ağaca baksana Bera.
Çok mu?
Aa.
Tamam.
Şöyle bir yeşillik arasında yürümek çok güzel. Bera. Nasıl? Çok değişik kokular geliyor.
Oh, bu çok, bu çok, bu insan bu git, insanlar bilmiyor.
Aşkım ay bize ne?
Aa, o çok güzel.
Var kameralar var, insanlar var. Akşam uyu burada.
Aa,
Anladın mı? Sanki oraya da gidelim. Bak rengarenk insanlar burada satıyor.
bu çok tatlı.
Koku var mı?
Ben bilmiyorum. Çok tatlı.
Hı hı. Bak burada var.
Ama bu küçük, bu çabuk bitti.
Bu mu?
Hmm.
Neden?
Ben bilmiyorum.
Burada neden kurumuyor?
Hı?
Burada neden kurumuyor?
Ben anlamıyorum.
Burada neden kurumuyor aşkım? Neden çabuk bitmiyor? <laughs>
Ben bilmiyorum ya sonra su su sonra yumuşak.
Bence düzenli bir su verirsen kurumaz aşkım. Ha bu ne?
Hı.
Aa, ne tatlı aşkım.
Bu biber acı mı? Evet, biber.
Bakalım, evet. Şu anda bir şey yok.
Tamam.
Ne şemsiyesi var. Bera.
Oh, sen bak araba o.
Ne?
<laughs> Çiçek çok bu.
Aa bak. Adamlar arabanın arkasına düşürmüş ama nasıl gider onu da bilmiyorum. Nasıl gidecek ve nasıl giderler. <laughs>
Hı.
Ama güzel fikir.
Hı.
Bence bağlamış araba. Aa düşüyor düşüyor aşkım.
Uh,
Aa gitti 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 gitti. gitti. Valla düşmüş gibi oldu ama umarım düşmez. Sonra mı gelelim?
evet.
Tamam. Bugün hava gayet güzel, sıcak değil ama yağmur var. Küçük bir yağmur var. Şemsiyemiz de var. Islanmaz yani. Değil mi Bera? Bugün yağmur bizi ıslatmaz.
Evet.
Bak burada da güzel var. Seviyor musun bunları?
Evet. Ben seviyorum.
Bak burada rengarenk var aşkım. Burası daha güzel baksana. Rengarenk.
Hı.
Wow. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Baksanıza. Her çeşit var ya. Aşkım bu ne? <laughs> Güzel mi?
Evet güzel. Bu bu yavaş bitti. Ben lavde var.
Bu aynısı var mı Laos'ta?
Evet.
Tamam bir tane alalım gelişe.
Sonra sonra ben sen kalkıyor. Yalnız var ama soğuk. Ben gördüm.
Tamam versin bakalım.
Hmm.
Bu ne?
Ben bilmiyorum.
Gören arasında kaybolduk.
Bu Reyhan.
Buraya ama koku veriyor mu?
Evet.
Aa, güzel kokusu var. Var mı?
Evet. Var.
Kokusu güzel. Şunun fiyatı ne kadar başı?
elli T L abi.
elli.
Ha.
Bir tane elli.
Bir tane elli.
Evet. Şunların değişiyor mu yoksa aynı mı?
Onlar yirmi lira.
yirmi lira. Bir tane yirmi.
Bu?
Evet.
Ha.
Hı hı. Şuna da aynı.
Poşettekiler yirmi T L abi.
Tamam. Aşkım alalım iki üç tane alalım işte. Bak rengarenk çiçeklerimiz var aşkım.
Bu kaç?
Bu mu?
Evet.
Şunun fiyatı ne kadar? Şu. Şu yeşili olan.
Onlar yüz lira.
yüz mü?
Ha.
yüz.
Hmm.
Bence aynı değil Bera. Bu ne? Nar mı?
Evet.
Nar mı bu?
Bu ben ben bilmiyorum.
Evet.
Di Türkiye konusu. Bu kırmızı.
Evet tamam nar.
Ama bu güzel.
Bu mu güzel?
O Vinka, Vinka.
Güzel o.
Vinka.
Hı?
Vinka.
Bence güzel.
Bu var bak.
Batıyor mu?
Evet bu.
<laughs>
Rozet kimi rozet diyor abi. Rozet de oluyor. İki tane ismi var.
Ha, ele batıyormuş. Biraz dikenleri var bunların.
Aynı aynı dışarıdır.
Dışarıda, dışarıda da
Poşette var. Ama o tekli olanı nasıl?
Bera şu an kararsız kaldı. Bakınıyor. Bir
Bunlar yetmiş abi ha.
çeşitler bol olunca Bera biraz kararsız kalıyor yani seçme konusunda.
Bugün saksıda Poşettekiler abi yirmi, saksıdakiler yetmiş lira. Saksıda yetmiş lira. He.
Ama gerçekten çok güzel ya. Baksanıza rengarenk çiçekler var. Evin her yerine koyabilirsiniz yani. O mu?
Evet.
<laughs>
Bu bu kolay sen bu bu sana yeni.
Anladım. Gel. Gel şurada da var aşkım. Şu tarafta da var. Burası biraz daha büyük. Bak burada papatyalar var. Şu papatya. Nasıl ama? Bence iyi aşkım.
Güzel. Evet.
Baksanıza ya çok güzel. Ha, cennetin bir köşk gibi. Bak burada kaktüsler var. Rengarenk. Baksanıza. Ya ne desem bulabilirsiniz burada ya. Bera.
Hı?
Çok var aşkım, bu ne?
yirmi.
Daha bu kırmızı olanlar?
He?
Kırmızı.
O sardalya, o çok kalıcı güzel bir çiçektir ha.
Hı.
Daha büyük oluyor mu peki?
Tabii o sardalya o kalıyor, yaprakta koku var ha, böyle yaprakta koku gelir.
Şunlar bunun kadar büyük oluyor mu yani?
He?
Bunun kadar büyük oluyor mu?
Bunlar?
Kırmızı, evet.
Ya normal ha, onun kadar olmaz da onun kadar, onun kadar, o kadar olmaz.
Hı?
Reyhan?
Bir tane. Tamam.
Tabii ha abi, ha top ha.
Reyhan ne kadar peki?
elli var, yetmiş var. Bak o bir dayı var, bir tane orada yetmiş.
Şunlar ne kadar? Şunlar.
Hangisi? Bunlar elli abi.
elli mi? Tamam.
Bu mu?
Evet. Bera. Şundan iki tane aldık. Bir tane de şurada var. Bakalım daha Bera beğenirse alacağız. Başka?
Başka yok.
Bera gelmişken bir iki tane daha alalım.
Ha?
Bir iki tane daha bakalım başka. Onlar orada kalsın dostum. Daha bakacağız. Aşkım biraz büyük alalım, büyük. Biraz da büyük alalım. Ondan mı alalım? Koku veriyor mu bu?
Ne bileyim ben bak güzel.
Ha, görüntüsü güzel ama koku yok bence aşkım.
Bak.
Ya bunlar süs ağaçları gibi aşkım.
Hı? Bu yeşil yeşil güzel.
Koku var mı bu?
Kokuyor.
Koku yok.
Hmm.
Hangisi o? Hadi kokla, bu çok güzeldir ha. Biraz bu kokla.
Bir kokla.
Bu kalıcıdır. Bu kalıcıdır. Buna bu kalıcıdır. Bu kalıcı. Ha bir de o e, lavanta, lavanta. Bir de biberiye, biberiye, kekik.
Evet.
Bu biberiye budur, biberiyedir.
Öyle mi?
He kekik. Bir de bir şey daha, bir şey daha getireyim, bu da çok güzeldir. Bak dur dur.
Bir gelsin. Bir bakalım böyle.
Bak bir de bunu kokla, bu lavanta bak. Hala ablam bir bundan koklasın. Bak değil mi Alman, hani Alman, Alman önemli değil ha.
Evet.
Ha.
Hmm, bu koku var.
Ama bu diğerinde yok. Bak bu güzel. Aynen nane gibi.
Evet.
Bak bir de bunu kokla. Bak bu da e, ilaç, ilaç. İlaç yerine koy. Bir kokla, bunu bir kokla. İlaç gibi. Ne bir kokusu.
Hmm, bu da koku çok.
Hmm.
Koku bir kokusu var. Kes,
Hmm.
Bu mu bu mu?
keskin kokusu var. Evet. Bu limon e, şey biber, melisa, melisa.
Hmm.
Hepsi işte he melisa.
Melisa.
Hmm.
İsmi Melisa mı bunun?
He melisa. Bu yaprağını kaynatıyorlar, e, şey olarak kullanıyor.
İçiyorlar.
He.
Ha, çay, çay niyetine.
Çok. He çay çay niyetine nana.
Evet evet.
He.
Soğuk alanı içmiyorsa peki daha da büyük oluyor mu bu?
He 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 odur ha, odur ha. Yok, tabii aslında böyle büyük oluyor.
Öyle mi? Bu peki?
He he. He.
Bu?
Bu lavantadır.
Daha büyük oluyor mu bunun gibi?
Tabii tabii top oluyor. Bak bu çiçek açar, bu açmaz.
Anladım.
Ama bu koku güzel.
Tamam, bunu alalım o zaman.
Tamam.
Al bir tane al.
Bir de kekik var, kekik.
Ya bu yeter ya.
Evet, tamam. Geliyor buraya getiriyorum ha.
Öyle mi?
Bunlar her yerde yok ha. Şey, kimse biliyor.
Biraz biliyor.
He, ona söyle. Bunlar, bunlar her yerde yok.
Evet.
Her yerde yok yani ya.
Değil mi?
İlk defa ben getiriyorum ha.
Anladım.
Ben bak yirmi beş, yirmi beş yıl ben burada, yirmi beş yıl, otuz yıl ben bu işi yapıyorum.
Peki senin bu çiçeklerin mesela nasıl can... Evet.
Ben öyle köprünün yanındaydım. Ben de ilk defa onu, onu getirdim ha.
Allah Allah.
Valla.
Peki sen senin bu çiçeklerin nasıl bu kadar canlı kalabiliyor yani? Bizim evde mesela bazıları kuru oluyor. Nasıl oluyor?
İşte ya abi işte demek ki herhalde bir sıkıntı var.
Öyle mi? Hava mı alması gerekiyor?
Mesela su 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 tam biraz güneş, biraz bak biraz güneş, biraz hava, biraz şey yani e, su suya geldince su susadı mı suyunu vereceksin.
Güneş mi alması gerekiyor? Değil mi? Evet.
Heh. Mesela hemen çok çok su verme.
Peki tabii çiçeklerin mesela günden güne e, su verme şeyleri günleri değişiyor. Aynı değil yani.
Bak bak sen şimdi bazen e, bu akşam su verdin, bak bu akşam.
Evet.
Atı su bir, bir kurumuş.
Hı? Toprağa.
Su verdin. Diğer yirmi dört saat içerisinde yine bak.
Değil mi?
Eğer o toprak kurumuşsa bir daha su ver.
Değil mi?
Heh.
Anladım.
Kurumamışsa su verme. Ondan söyle. Gelmez söyle.
Yo biliyor zaten, biliyor da. Bu çiçekler biraz dikkatimi çekti, o yüzden sordum.
Ha, ona, ona
Nasıl bu kadar canlı kalıyor?
Tamam sen abi sen şey yapacaksın, sen zamanında suyunu ver. Ha bak sen suyunu vermezsen birdenbire hepsi kuruyor el maydanoz gibi.
Değil mi? Kuru oluyor yani. Aynen doğru.
Eyvallah. Sana bak şey gibidir ha.
Aynen. O da bir canlı gibi yani.
Ha, ama o kalıcı.
Evet.
O, o kalıcı. O bibere bak onlar kalıcı değil.
Evet.
Bunlar sezon sonuna kadar gidiyor.
Evet.
Bazıları kalıyor seneye, bazıları gidiyor. He, he, bazıları kuruyor.
Bazen kuru oluyor değil mi? Anladım.
Ama onlar, onlar kalıcı tabii.
Ama bunlar kalıcı yani.
Onlar bak, o kalıcı, bak bu kalıcı.
Yeşil olanlar. Ha.
Ne kadar güzeldir.
Bunun kadar büyük oluyor mu peki?
He?
Bunun kadar büyük oluyor mu?
İşte bu, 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 bu bırak, bıraksan böyle gidiyor.
Öyle mi?
Ha, bırakmazsan top oluyor.
Ha, anladım. Yani kesmezsen biraz su kalıyor.
Kesilecek. Kesmezsen uzun oluyor.
Anladım.
He. Bazıları var ki istemiyor kesmeyi, diyor uzun olsun.
Değil mi?
He, bazıları diyor keselim, kısa oluyor.
Evet. Tamam abi. Tamam mı? Arkadaşlar şunları aldık. Şu dört tane aldık. Bir bu, bir bu, bir şu, bir de şunu aldık. Bu biraz koku vermiyor ama bu gayet güzel koku veriyor yani. Bitki sağı daha sonra mesela çay niyetinde içiyor.